Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göğe ve Tarık'a andolsun. Sen Tarık'ın ne olduğunu bilir misin? O karanlığı delen yıldızdır. Üzerinde gözeticinin bulunmadığı hiçbir canlı yoktur. Öyleyse insan neyden yaratıldığına bir baksın. O bel kemiğiyle göğüs kemikleri arasından çıkıp atılan bir sudan yaratılmıştır. Bütün sırların ortaya döküleceği ve insanın kendini kurtaracak ne bir gücünün ne de yardımcısının olmayacağı gün, elbette Allah'ın insanı yeniden yaratmaya gücü yetecektir. Dönüşlü göğe ve çatlayan toprağa andolsun ki, o gerçekle yanlışı birbirinden ayıran bir sözdür. O boş bir söz değildir. Kuşkusuz onlar, Kur'an'ı geçersiz kılmak için bir takım planlar yapmaktadırlar. Ben de planlar yapmaktayım. O halde inkar edenlere süre ver. Onlara biraz süre tanı.